Bizim evde asılı kaldı. Bugün mal sahibini buldum. Gavs'tan Gavs'a. Kadiri değildi Gavs Hazretleri. 40 küsur sene. Bir sene asa getirdim. Bir sene daha hediye asa getirdim. Süslü. O da bunu bana verdi. Kadir'i de daha menzile gelmeden Gavs'ımız. 40 küsur sene ben duvarda astım bunu dahi. Bir de kılıf ördürttürdüm kadınlara. Eliyle ördüler.
Biraz daha acele etsin.
Kılıf.
Ya bizim çorap getir işte.
Bir çay içelim Gavs'a.
İçeri.
Hiçbir tane. Yılmaz! Yılmaz çay, oturman çay. Koş koş kaysuman çay.
Çay içiyor abi.
Allah için getir.
Sen çay içmiyorsun.
Ben hiç içmiyorum.
He? Sana diyorum.
İçmiyorum.
Her sene böyle burada sıcak oluyor mu?
Daha bu kadar çok sıcak. İlk defa bu sene bu kadar çok.
Nasıl Hüseyin?
İlk defa bu sene bu kadar çok sıcak.
Hatta bu sene biraz serin. Bu sene biraz serin Gavs'a.
Bu sene daha serin.
Daha serin değil mi Sofi'de?
Diyor daha sıcak.
Serin mi sıcak mı?
Sıcak.
Daha sıcak.
Sıcak.
Buradan geç.